Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni gündem haberleriyle karşınızdayız. Barbaros Hayreddin Sultan'ın Fermanı dizisinde yer alan Tolgahan Sayışman yaralandı. Savaş sahnesinde ayak bileğindeki ezilme nedeninden ve ellerinde oluşan kesiklerden dolayı hastaneye kaldırıldı. Şifalar dileriz, tez zamanda iyileşmesini bekleriz ve yeniden diziye devam edecek. Bugünlük bizden bu kadar. Bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.